Beni salıncakta sallar mısın Eliz abla ya? Nereye gidiyorsun? Eliz abla oradan iner misin? Ben salıncakta sallanmak istiyorum. Eliz abla bu salıncakta sallar mısın beni? Bu salıncak çok güzelmiş. Eliz abla ama beni de salla ya. İyi, ben de bu salıncakta sallanacağım. Sen beni sallamayacak mısın salıncakta ya? Hadi beni de salla. Al Eliz abla, beni de salla biraz. Ay Eliz ablam beni salıncakta sallıyor. Sakın beni yere düşürme ya. Bak dikkatli salla. Çok hızlı sallanıyorsun. Eliz abla. <laughs> Eliz abla ben yere düştüm ya. Neden beni yere düşürdün Eliz abla? Bak ya. Kıyafetim pislendi. Kolum da çok acıdı Eliz abla. Eliz abla sen beni düşürüyorsun ya. Bu salıncakta sallanacağım ben. İyi peki o zaman yavaş salla ama bir daha beni düşürme, tamam mı? Bak Eliz abla yine düşüyorum. Ay yine düştüm ya. Can abi beni kurtardı. Hayır Eliz abla ben burada sallanacağım. Sen beni düşürüyorsun. Ya beni bıraksana ya. Ben bu salıncakta sallanmak istiyorum. Çok yaramazsın Eliz abla. Hem beni düşürüyorsun hem bırakmıyorsun ben kendim sallanayım. O zaman dikkat et. Bir daha beni düşürme. Çok korkuyorum ben yine Eliz ablam beni düşürecek mi acaba? Tamam Eliz abla bir daha beni düşürme. Aa, Eliz ablam bana sımsıkı sarıldı. Şimdi beni düşürmeyecek. Şimdi hızlı hızlı sallanabiliriz.